O gülüş, o bakış hiç kimsede yok.
Başlamış hop dedik. <laughs> Oynamaya.
Neyse ben kameramı unutmuşum. O yüzden
Kartları atıyorum denize. Aynen.
<laughs> Şengül'ün
biraz daha şaka yapar mısın?
Aşkım öyle çekince bak bunu böyle deyince gelmiyor.
Biraz daha şaka.
Gelmiyor, öyle gelmiyor.
Şakala bizi. Bizi şakalarınla tokatla.
Hayır.
<laughs> Yine mükemmel bir gün batımı. Benim videolarımda gün batımı olmayan bir an <laughs> yok bu arada
Çünkü gündüz hazırlanıp çıkamıyorum.
Bak uzu sil.
gerçekten.
Gündüz hazırlanıp çıkamıyoruzu sil. Um eki gelmesi lazım.
Niye öyle bir şey ekleyeyim ki?
Gündüz hazırlanıp çıkamıyorum demen lazım. Saat 3'te duşa girdim, 5'te çıktım meydana.
Tamam 3'te bitti deseydim ne yapabilirim yani? Sanki 12'de bitti de ben 3'te mi girdim? Lütfen.
Konuş kız.
Biri bana destek çıkabilir mi?
İnanılmaz gerçekten.
Her şey dahil 12 lira. Fatura kesiyorum 8 lira.
Kahve içmeye geldik.
Yani 16, 20, 32 bırakıyorum.
Belki bir şeyler de yeriz. Öyle takılacağız. Wow. Bir şey söyleyeceğim.
Daha beter olur.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gün batımının başı açık.
O taraf o taraf.
Çekeyim mi?
Bayağıdır seninle videolarda yan yana değildik aşkım.
Hı hı. Kameran akşam kötü çekiyor galiba.
Bunu duyan annem kısmını kesti.
Sana bir güzel bir kamera alayım yalnız.
Bayağı kötü. Bana güzel bir telefon al.
Ne alayım? iPhone çekmiyor ki.
iPhone telefon 16 Pro Max istiyorum.
Akşam güzel çekmiyor ki onlar da.
17'li.
17.
Birine sonra bu işte bu değil mi? Altındaki ne?
Şey diyorum, naber?
Bu işte altındaki
Neydi?
Baran'ın yapmaya çalıştığı şey buymuş. Halloween <laughs> versiyonum Halloween'dayız diye mi bunu yaptın?
Naber?
Devam edecek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sene Halloween'da ne oldun?
Recep İvedik.
Her sene. Her sene mi oluyor?
Ama şey sahnesi, sandığın üstüne oturmuşum.
Ha.
Sen?
Recep İvedik'in babaannesi.
Benden
Ben ne olayım?
Sandıktan fotoğrafım
kopya çekiyor.
Recep İvedik'in aşık olduğu kız neydi?
çıktı. Sibel.
Sibel.
Sibel'im ben.
Benziyorsun da bu arada. Shrek ve Fiona.
Ben Sibel.
Ama sen
Benim
Onlar da olur.
Fiona prenses al.
yemin ediyorum aklımdan o geçti ama
Sen prenses hala ama.
hayır, daha böyle komik bir şey söyleyebilirdin.
Dur dur
Şu an
Sen Shrek ve Fiona
bana bir dakika.
üret.
olabilirdin.
Bir dakika bir dakika hemen.
Ben aslında çok komik şeyler söyleyebilirim ama bunu izlenirse çok kötü olur.
Söyle bakayım.
Ben bu sene oldum Halloween'da.
Aşkım olmaz canım.
Ya oldu, isim verme öyle ama kadar.
Ne diyebilirim?
Kırptım burayı. Orayı biple bari de.
Bari başka bir isim söyle.
Ve şey, çok abartı bir tepki verelim mi ne dediğimizi asla anlamasınlar.
Oha. Oha.
Hani
Saçmalama falan diye.
bize güzel bir yemek yeri bul bakalım.
Ne?
Bize güzel bir yemek yeri bul.
Burger King'e gideceğiz.
<laughs> O kadar McDonald's bilmem ne zırt pırt derken.
Kandırdım.
Ya evet, bizi kebapçıya getirdin. Konuşamadım ya.
Buradaki ışık daha iyi bak. Orada görünmüyordu. Yakışıklılığım görünmüyordu.
Çok gürültü var arkada.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok Komutar Bey. Burası böyle bir yer. Döner <laughs> şu an yeşillik görünüyor ama çok güzelmiş.
Nerede?
Ve lahmacunlar da. Wow. Bunu istedim. Mutlu musun şu an? Tek ortada.
Bizim şeyimiz var. İçecek almadık.
Çok güzel, çok güzel. Ben kola istiyorum.
Hmm.
Ben dün bir salaklık yapmışım. Aslında dün de video çekecektim. Çektim de çok fazla çekemedim. Çünkü kameramın SD kartını evde bırakmışım. Ve nasıl çekeyim yani, değil mi?
Wow.
Yani gerçekten wow'dur yani. Neyse biz işte bugün misafirlerimizi yolculadık çok üzülerek. İşte biraz özleşelim, sonra tekrar buluşuruz, değil mi?
Hı hı. İlayda gelmediği sürece sorun yok.
Şaka. Hani böyle bir dinamikleri var. Bu şekilde ilerliyorlar. Bugün de böyle işte ev bir anda sessizleştiği için açıkçası çok fazla evde durmak istemedim.
Başımın etini yedim.
Yersen, yemezsen de keyfin bilir. Şöyle bir dışarı çıkalım, bir dolaşalım be birazcık. Bir Koçtaş'tır, bir şeydir, bir bakınırsın. Sevmez misiniz mesela durup dururken bir anda bir bahçe mobilyası bakmaya? Ben bayılırım.
Ben de seviyorum da burada çok fazla çeşit yok ya. İstanbul'da olsa
Evet. Yani öyle böyle gezmeceler, bir şeyler bakmacalar falan.
ya biz boş boş Ikea'yı gezmeyi seviyoruz mesela.
Çok severiz, bayılırız.
Otur biraz orada zaman geçir. Evde evi yeniden döşe.
Aynen, evi böyle sat her şey. Mesela şey planını bile yapıyoruz orada. Mesela masayı kaça satarız falan <laughs> diye düşünüyoruz.
Aynen, kafamıza göre böyle bazen yeniliyoruz.
Tabii bunların hiçbiri yaşanmıyor.
Duvar kırıyoruz. Salon birleştiriyoruz. Amerikan ada mutfak yapıyoruz.
Biz beynimizde sürekli Sims oynuyoruz gibi bir şey.
Aynen.
<laughs> Bunların hiçbiri yaşanmıyor ama seviyoruz böyle şeyleri. O yüzden bugün de sevdiğimiz bir aktiviteden yola çıktık ve dolaşacağız böyle. O zaman bizimle beraber gezmeye hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu arada gezeceğiz diyor da çok bir yere gidemiyoruz yani. Bir Koçtaş'ımız var. Bir de 5M Migros'umuz var.
Çanakkale'deyiz yani hani.
5M Migros. Bir de ne var?
Bir şey yok bu kadar.
Media Markt'ımız var.
<laughs> Bir de H&M var vallahi.
Aynen.
Inditex'ten başka hiçbir şey yok.
Hani 17 burada AVM'ye geçsek, AVM'de bir şey, bir H&M var.
Çok büyük bir eksiklik yani. Ama olsun.
Yemek katı var. Yemek katı. Otoparkı var.
Ama bol bol yeşillik var be. Yeşilliğe doyduk.
Evet, bayağı doyduk. Artık inşaat istiyoruz.
Net doyduk yani.
İnşaat. <laughs> Beton.
Hayır istemiyorum ya. Yok vallahi böyle güzel. Var ya bak, bir dakika, bir itiraf geliyor şu an, bir saniye. Mesela şu an İstanbul'la alakalı şöyle bir şeyim var. Aşk ve nefret ilişkisi yaşıyorum. Hem çok özledim hem de hiç gidesim yok.
Katılıyorum.
Senin de öyle mi?
%50 %50 gerçekten. Bugün onu işte fark ediyoruz. İstanbul'a gideceğiz. 2 aydır İstanbul'a gitmek planımız var ama yani bir içimizden gelmiyor.
Aynen, bir olmuyor. Bir
Hep diyoruz ki haftaya gideriz. Bir sonraki hafta mı gitsek?
evet. Bir bırakamıyoruz burayı. Gerçekten bakın, İstanbul'daki olanaklar, fazla seçeneğin olması falan filan, bunların hepsi gerçekten çok güzel. Çok harika ama insan fazlalığı yok, hiç iyi bir şey değil. Beni hiç mutlu etmiyor.
Evet, buranın insanları daha az telaş içindeler. Koşuşturma yok.
Be.
Slow motion.
Çok da slow motion da değil aslında.
Bazı işte
Bir durağanlık var sadece.
ayarsızlar, dengesizler biraz. Yani yarısı çok hızlı, yarısı çok yavaş.
Yani Çanakkale için çok iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Doğası
Bunun için başka bir video yapalım bence. Ben çok dertliyim.
Ve doğası işte yani şehir mükemmel bence. Hani ya böyle herhangi bir kafede, herhangi bir belediye tesisinde otursan bile deniz kenarında oturuyorsun ve mükemmel bir manzarayla çayını kahveni içiyorsun. Ama ben kapatıyorum.
Dur, konumuz bu değil zaten bizim ya. Şimdi size MediaMarkt gezdireceğiz.
Tamam.
Hiçbir yerde yokmuş gibi ama.
<laughs> Evet.
Çanakkale'nin ne özel MediaMarkt.
Çano'nun medyosu. O kadar fazla şey konuştuk ki bunları koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum ama buraya kesin koyacağım.
Güzel.
Gerçekten video özürlüsü olmuşuz.
Evet, uzun zamandır video çekmiyoruz.
Koymadıysam bilin ki de gerçekten hiç paylaşılacak gibi konuşmamışız. <laughs> Biraz politik ol. Biraz her yere oyna birazcık.
Of. Çok zorlandım. <laughs>
Koçtaş'ın gel.
Bunu sırt ayağına mı aşkım? O çok iyi ya. Onun resmini çeksene mi?
Ben bu takıma bayıldım balkonumuz için.
İnternette daha ucuz.
Sallanan bir sandalye. Yani çok rahat. Ve fiyatı şaka gibi bir fiyat ama şunu düşündük. Birincisi rengi. Bir şey söyleyeceğim. Beyaz vantilatör hediye ediyorlarmış. Bu arada kesinlikle böyle bir şey de lazım. Ben yazın güneşlenmek istiyorum.
Balkonda.
Evet.
Olur.
İşte neyse, bunun rengi beni düşündürdü.
Aa.
Çünkü böyle sarıya çalan bir tonu var ve güneşte durdukça daha da sararırsa eğer korkunç bir şeye dönüşebilir ve ben bunu asla istemem. Ama çok güzel, çok rahat bir şey yani.
Mesela bu şey yapıyorsun şimdi, bunu beline bağlıyorsun, balkondan aşağı atlıyorsun.
<laughs> Ne saçmalama ya.
Neydi? Bungee jumping miydi? Bir şeyler yapıyorsun işte, anladın mı?
Hazreti kim varsa yardım etsin, bizi Ikea'ya götür. <laughs>
Evet. Mesela bunu alacağız aşkım. Yapay çiçeklerim var ya orada.
Ne yapay? Hazreti Ali yetiş yani.
Artık balkonu yıkamak için şey yapıyoruz yani.
Döndük, dolaştık, ne yaptık, ettik, yine evimize geri geldik. Şimdi benim bir tane çiçeğim vardı. Göstereyim şöyle, deve tabanı. Bu o kadar büyüdü ve garip bir hale geldi ki ama biliyorsunuz deve tabanı şöyle çekeyim biraz. Bakın böyle yerlerde sürünüyor. Bakar mısınız, benim deve tabanım böyle. Yani yerlerde sürünüyor. Yani aşağı doğru uzuyor yani bu şekilde. Anlamsız bir biçimde. O yüzden ben şöyle bir çubuk aldım. Bunu şimdi buraya geçireceğim ve iple bir şekilde dik tutmak için çabalayacağız. Ya iyi bir şey mi yapıyorum? Kötü bir şey mi yapıyorum? Gerçekten bilmiyorum ama başka bir seçeneğim yok yani. Yoksa çok korkunç görünüyor. Yani yerde bu şekilde sürünemez bu. <sighs> Neyse, bunu yapalım böyle biraz şarkı falan dinleyerek ya da biraz konuşarak. Şu etiketi bir sökeyim ben çünkü böyle şeylerden nefret ederim. Normalde bambu çubuk kullanıyordum. Ama onlar böyle bir yerden sonra çürüyorlar ve birazcık yumuşuyorlar gibi geldi bana. O yüzden bu sefer metal aldım. Umarım memnun kalırım yani. Bir de uzun aldım bayağı bir.
Çok çok daha iyi oldu gibi hissediyorum. Derli toplu. Güzel görünüyor. Fena değil. İyi büyümeler tatlım. Arsızsın. Büyüyorsun sürekli. Hiç durmuyorsun. Maşallahın var. Bütün işlerimizi hallettik. Şimdi bilgisayarda oyun oynama vakti. Biraz kafa dağıtmaca. House Flipper diye bir oyun var. Onu oynayacağım. Böyle ev temizliyorsun falan. Daha doğrusu şöyle görevler var. Ev alıyorsun bir tane ya da herhangi bir yer fark etmiyor. Bir yapı alıyorsun. Ve onda işte yapman gereken şeyler var. İşte temizlemek, boyamak, duvar inşa etmek, duvar kırmak gibi gibi bir sürü şey var. Keyifli oluyor bu arada bence. Şey yani kafanızı boşaltabileceğiniz bir oyun gösteririm şimdi. Dünden beridir de buna taktım. Elimden düşmüyor. Şimdi bir tane kapanma zamanı diye bir istek gelmiş. Temizlik yapılacakmış, döşemeler falan değiştirilecekmiş gibi gibi gibi. Şimdi bakalım. İşe başla diyorum. Şimdi görüyorsunuz böyle. İçeri gireceğim. Zaten burada ünlem işareti var gördüğünüz gibi. Geliyorum. E'ye basıyoruz. Oo, ev berbat halde. Hemen sağ tikle satılması gereken eşyalar varmış. Girelim satalım. Halı. Zaten yaklaştıkça bakın böyle kendini gösteriyor. Böyle işte bunları satıyorum falan filan. Duvarların haline falan bakın, berbat bir halde. Bunları satıyorum. Şunları çöp toplama şeyiyle topluyorum. İçeride de bir sürü çöp var zaten. Sonra da burayı düzelteceğiz muhtemelen. Daha güzel bir yere çevireceğiz. Aradan çok uzun bir vakit geçti bu arada. Ben gittim, yemek yedim. Bu arada yemekle olan münasebetimiz hala aynı. Yani hala düzeltebilmiş değilim. Olsun. Bu şu an çok önemli bir şey değil bizim için. Geldim buraya, oyun oynamaya devam edeceğim. Ama bunu biraz oynadıktan sonra Sims oynamayı düşünüyorum. Sims daha çok bizi çekiyor bence sanki, ben öyle hissediyorum. Kendime bir kahve yaptım. Bir de bugün enerjisi çok iyiymiş falan ya. Böyle biraz meditasyon ve manifest falan yapmayı düşünüyorum. Ve bugünü bu şekilde kapatacağız. Yarın görüşürüz o zaman. Öpüyoruz. Bay bay. Ya ben bakın son 1-2 haftadır gerçekten bu şarkı dışında hiçbir şarkı dinleyemiyorum. Bağımlısıyım, bayılıyorum. Lütfen bana telif atmayın. Ne olur. Çok güzel bir şarkı yapmışsınız. Bir saniye. Bugün işle alakalı telefon yoğunluğumuz biraz fazla. Yani Dyson'la saçımı yapayım dedim. Uzun bir aradan sonra böyle perçemlerim falan da var diye. Ben bu Dyson işini beceremiyorum ya. Uçak geçiyor.
Gerçekten ben bu Dyson işini beceremiyorum. Benim saçım böyle tam ilk yaptığımda çok güzel oluyor. Sonradan böyle bir kabarıyor, bir şeyler oluyor. Niye olmuyor? Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. <laughs> Korkmayın. Gerçekten kötü bir haber değil ama şöyle bir şey. Ben uzun bir zamandır, yani videoyu en son kapattığımdan beri falan oyun oynuyorum. Size dün gösterdiğim oyunu. Asla çıkamadım içinden <laughs> ve hani manifest falan filan hak getire yine. Öyle oldu yani, neyse. Bir yandan da ne izliyorum biliyor musunuz? Bu yarışmayı hatırlayanlarınız var mı? Ütopya. Ya ben deli gibi izlerdim de. Hani gerçekten deli gibi izlerdim bu yarışmayı. Ve şu an tekrar böyle bir aklıma düştü ve izlemeye başladım. Böyle yani. Takıldım buna şimdi, böyle ev temizliyorum, bir şeyler yapıyorum falan filan derken bayağı sardı. Yani affedersiniz ama sıçtık. Hani neyse diyorum, başka bir şey demek istemiyorum. Günaydınlar. Dün Dyson'la yaptığım saçımın bugünkü hali. Düzelteceğiz ama öncesinde şimdi biz bir markete falan gideceğiz. Sabahın çok erken saatlerindeyiz. Eksiklerimiz var, onları tamamlamamız lazım. Eve geleceğiz, kahvaltı yapacağız falan. Bugün farklı bir aktivitemiz var listemizde. Tiyatroya gidiyoruz efendim. Evet, tiyatroya gideceğiz. Selam. Tekrardan makyaj yapıyorum ve şu an kendimce çok iyi bir duo buldum cilt için. Bakın elimde de belli olmuyor. Ne kullandım biliyor musunuz? Öncelikle baz olarak MAC'in bu şeyini kullandım. Studio Fix'in matlaştırıcı. Tabii ki de matlaştırıcı çünkü cildim hayvan gibi yağlanıyor. Neyse. İkinci olarak da şimdi benim elimde iki tane ürün var. Biri bu. Nars'ın tinti galiba bu. Evet. Şey rengi. Finland. Light 1. Galiba biraz açık almışım maalesef. Çok rahat kullanamıyorum. Bir de elimde NYX'in şu kapatıcısı var. Bunun da rengi 3. Ama bunun rengi de beni asla tatmin etmiyor. O yüzden bu ikisini karıştırdım. Çok azıcık. Ve cildime gerçekten çok ince bir şekilde yaydım. Şu anki görüntüden aşırı memnunum. Dışarı çıktığımda şimdi daha net bakacağım. İnşallah güzeldir ve güzel bir ikili yapmışımdır kendimce. Neyse şimdi hazırlanıyorum. Dışarı çıkacağız. Bir kahve falan içeriz. Sonra tiyatroya gideceğiz. Makyajım nasıl olmuş? Bence cute. Yani çok uzun zamandır şöyle bir arayıştayım. Bakımlı görüneyim. Ama çok böyle makyaj makyaj durmasın. Şu an sanki biraz onu yakalamışım gibi hissediyorum. Siz nasıl <laughs> düşünüyorsunuz? Bu arada kombinimi de çok sevdim ama o taraf o kadar dağınık ki hani gösteremiyorum asla. Nasıl göstereceğim? Aynadan mümkün değil gösteremem. Mümkün değil yani arkadaşlar, gerçekten. Dağınıklığı görmeyin olur mu? Nasılım?
Kültür merkezi sağ.
Yani başka nereye gidecek? Aslında çok daha ya saçım nasıl bozuldu görüyor musunuz? Evde ne kadar güzeldi. Allah kahretmesin Dyson kadar. Aslında daha güzel bir kafeye gitme planım vardı ama yağmur yağdığı için risk atmak istemedim. Çünkü sonra tiyatroya izleyeceğimiz yere de yürümek zorunda kalacağız.
Merhaba arkadaşlar. Ne videosu bu?
Bu arada haftalık vlog.
Normal tiyatro videosu. Falan mı?
Yok, genel bir sürü şey çektim.
Ha sen part part birleştirecek misin?
Gidiyoruz.
Karın çok güzel olmamış mı?
Olmuş derdi gibisiniz ama demeyin.
Kısa.
Millet bana diyor ki 3 gündür aynı kombini yapıyor.
Ya
Gerçekten 3 gündür aynı şeyi giyiyor.
senle kardeşinin bu kombin derdi nedir tam olarak yani?
Aşkım böyle olmaz abi.
<laughs> Kimse her gün...
Ama sanki 50 tane farklı kombinim varmış gibi de.
Aynen, kimse her gün farklı bir şey giymiyor zaten. Neyse biz bayağı bir dedikodu yaptık. Oturduk kahvemizi içtik, dedikodu yaptık.
Artık kimlerin hakkında konuştuk? <laughs>
<laughs> Gardınızı alın.
Kulağı çınlayan beni arasın.
Geldik şimdi. İçeri girelim bakalım.
Abi şimdi gel kültür merkezine bu.
Kültür merkezi burası işte.
Ama bu sağ taraf belediye, sol taraf mı?
Bilmiyorum ki.
Bir tanesi belediye binası.
Bakalım. İçerideyiz.
İçeride mi?
Bu kadar sessiz bir yerde asla konuşamam. Oyun bitti. Dışarıda yağmur yağdığı için biz hemen arabaya geldik. Hiç beklemediğim bir şey oldu ve oyunu bir kişi oynadı. Yani ben kalabalık bir ekip bekliyordum. Ama tek kişilikmiş. Bu arada yani tek kişi için bence inanılmaz iyi oynadı aşkım. Sen ne düşünüyorsun?
Çok iyiydi. Tek kişi için mükemmel tabii.
Bence de. Tek kişi için gerçekten çok iyi oynadı. Çok beğendim. Ama birazcık ben koptum bak.
Sıkıldık biraz ha.
Çok TikTok izleyen, Reels izleyen, ekran süresi 5 saniye <laughs> olan insanlara uygun bir şey değil. Hani daha tutabilecek ve şey bir şey lazım ama adama gerçekten helal olsun. Yani 1,5 saat tek başına oynadı ve hiç gerçekten sekmeden yani yaptı bunu.
Evet.
Beğendik ama güzel bir akşam değil mi aşkım?
Hı hı.
Farklılık oldu.
Güzel de tabii canım.
Bu gecenin <laughs> en önemli şeyine doğru gidiyoruz.
Gece döneriz.
<laughs>
Bu gecenin hakkı oydu yani.
Aynen yani en heyecanlı olduğum nokta buydu. Gece dönercisine gideceğiz. Ama tabii yağmur yağıyor, nasıl olacak bilmiyorum.
Bir de çok kalabalıktı ha.
Evet, salon fulldü onu diyorsun değil mi? Gece dönercisi dönerleri. Vallahi çok bir şey söyleyeceğim.
Yapıldı bir şey.
Açamıyorum çünkü cheddarlı. <laughs> Böyle idare edin. Çok güzel görünüyor. Biz yiyelim bunları.
Çok iyi değil mi?
Beğendim.
Gerçek eski döner yani. Sosları abartı değil. Salça domates yok.
Keşke denemeseydim.
Hı?
Tekrar işimizin başına doğru geldik. Şimdi bilgisayarım açılırken ben de bir ufaktan makyajımı sileyim. Bir ufaktan ama sadece. Şu halime bak. Ama bugün güzel bir makyaj yaptım ya. Gerçekten gözlerimi çok beğendim. Şimdi çalışmaca biraz. Desenimde ilerleyeyim ki son dakika sıkışmayayım. Hazır uykum da yokken. Aslında biraz uykum var gibi ve yorgun gibi hissediyorum. Ama biraz çalışırım ya. Uyuyasım yok. Çok erken yatağa gidince çok sıkılıyorum. Aslında saat erken de değil. Ne kadar çok aslında dedim. Ne kadar Steam. Bak bu Steam sürekli böyle açılıyor. Bilgisayar açılır açılmaz.
Ve benim kafamı çeliyor sürekli. Sonra çalışamıyorum. <laughs> Hiç hoş değil. Günaydın herkese. Ertesi günün sabahındayız. Saat 9 falan. Yürüyüşe gideceğiz. Zaten dün gece çok şey yapmıştım işte. Yarın sabah umarım hava kötü olmaz. Yani yağmurlu olmaz da yürüyebilirim diye. Şu an yağmur yağmıyor ama gece bayağı yağmış sanırım. Havalar da bulutlu gibi. Yani kapatmadan hemen hızlıca <laughs> gidip birazcık kendimize gelelim. Çünkü yani bayağıdır hareket etmiyorum güzel bir şekilde ve buna ihtiyacım var yani. Gerçekten ihtiyacım var.
Gece bir şey olduğu zaman? Ya gece şimdi çok bir şey olduğu zaman.
Bu rüzgar. Bu rüzgar şaka mı? Bir şey söyleyeceğim ya. O neydi? O neydi? Mahvoldum. Aslında daha fazla yürümek istiyordum ama o kadar fazla rüzgar vardı ki dayanamadım yani artık. Dağıldım. Zaten dağılmıştım. İyice dağıldım. Eve gidelim. Çok soğuk. Burayla alakalı sevdiğim nadir şeylerden biri bu sokak olabilir. Yani her yer rüzgar ya. Vallahi o kadar yürü yürü sonra git simit al. Hiç olacak şey değil. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Şimdi tekrar bu arada saat korkunç bir saatteyiz. Ama ben 2 saat önce falan uyandım. Çünkü bütün gece sabaha kadar çalıştım. Yetiştirmem gereken bir şey vardı. Bunu sabaha bırakmak istemedim. Sabaha bıraksam yetiştirememe ihtimalim olduğu için geceden yaptım ve saat 4-5 gibi falan uyudum. O yüzden biraz bugün geç kalktık. Kahvaltı ettim. Şimdi yürüyüşe gideceğim. Biraz temiz hava, biraz hareket. Diyet yapamıyorsam eğer ya da yediklerime dikkat etmekte zorlanıyorsam en azından hayatıma bunu katabilirim diye düşündüm. O yüzden yapabildiğim kadar fazla bir şekilde bunu sürdüreceğim ve şu an keyif alıyorum zaten. Sıkıntı yok. Giyinelim ve çıkalım. Bugün çok garip bir gün gerçekten. Geç uyanmak hayatta en nefret ettiğim şey ve dün şey diye manifestlemiştim hani. Dün saat 10 gibi falan çıkmıştım yürüyüşe ve dedim ki yarın daha erken gideceğim. Saat 10'da horul horul uyuyordum o sırada. Yapacak bir şey yok. Çok geç yattım. Mecburdum yani. Gerçi mecbur da değildim. Yine kendi hatam da hani neyse. <laughs> Bir şey fark ettim. Bu hayatta en sevmediğim ikinci şey. Deli gibi konuşuyorum sonra bana bakıyorlar. Yemek yedikten sonra yürümek. Nefret ediyorum. Yani bende böyle şişkinliği azaltmak yerine daha da çok şişiriyor gibi geliyor. Bilmiyorum, belki sizde de öyledir. Aç karınla yürüyünce var ya böyle kelebek gibiyim gerçekten. <laughs> Şu tarafta yağmur yağıyor galiba. Buraya gelmez umarım. Lütfen gelme.
Sahilde yürürken kimsenin yüzü gülmüyordu ya. Buradaki insanların çok mutsuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepsi böyle tek başına bir köşede oturmuş böyle denizi izliyor. Dertli dertli ama bir sıkıntısı var çok belli. Yani sigara içiyor falan. Hani böyle bir kimsenin keyfi yerinde değil. Eve gelmek ve kamerama kavuşmak yani gerçekten, ama bu havanın karanlığı şaka mı? Yani gerçekten what the yani. Şimdi yapmamız gereken bir sürü şey var. Ütüyü çıkaracağım. Çok severim. Ütü bayılırım. Oo, ütü yapmaya bayılırım. Ütü yapacağız. Kendime sıcak bir şeyler hazırlayayım diyorum. Ya kahve ya da çay yapacağım. Şöyle bir evi falan toplayalım. Bugün evi düzenleme günü olsun. <laughs> Biz de her gün evi düzenleme günü ama olsun yani hani. Ya iki kişi yaşıyoruz ama evimiz o kadar çok dağılıyor ki. Hani niye bilmiyorum ama <laughs> gerçekten sağlam dağılıyor. iPad'imi alayım, ütümü çıkarayım. Ütopya izleyerek ütü yapalım. Herkese diğer yeni bir günden merhabalar. Yürüyüş yaptık, geldik evimize, biraz market alışverişi falan filan derken evimdeyim. Bu aralar gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Yani özellikle mesela dün gece kabus gibi bir geceydi. Yani bilmiyorum sizin için de öyle mi? Bir tane arkadaşım bana bir şey atmış, post. Sims kızı, CS erkeği. Şu an onu rahatsız ettiğim için çok mutsuz. Bakın dolunay etkisi varmış ve müzikle. Dolunay etkisi şöyleymiş bakın. Hemen söylüyorum. Sinir stres, tik, baş ağrısı, tik, depresyon, tik, yalnızlık hissi, tik, mide bulantısı, yani yorgunluk, tik, odaklanamama zaten tik yani. Uyku bozukluğu, tik. Sürekli ağlama hissi, tik. Eskiye duyulan özlem artışı, tik. Yani burada eskiye duyulan özlem artışıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Eskiden ki stressiz ve anksiyetesiz hayatımı gerçekten çok özlüyorum. Çünkü son zamanlarda, hep gerçekten bu kamerayı bu kadar oynattığım için çok özür dilerim. Son zamanlarda ya çok anksiyetik hissediyorum gerçekten, yani müthiş derecede ve bu çok yorucu bir şey. Yani psikolojikmen ciddi anlamda yorucu bir şey. Bilmiyorum yani. Umarım en yakın zamanda kendimizi iyi hissettiğimiz güzel günler geri gelir. Çünkü gerçekten yani düşünüyorum da mesela ben çocukken yani 2000'lerin başında falan yani böyle 2001, 2002, 2003, 2005. Hani şeyi hatırlamıyorum ya. Ay dolunay varmış da <laughs> kendimizi kötü hissediyoruz gibi bir şey hiç hatırlamıyorum. Son zamanlarda çok popüler oldu böyle şeyler ve beni de gerçekten ciddi derecede etkiliyor. Yani bu mu etkiliyor yoksa benim kendi deliliğimden kaynaklı bir şey mi? Orası tartışılır. Ama kendimi iyi hissetmiyorum. Yalan yok yani. Kendimi gerçekten hiç iyi hissetmiyorum. Olabildiğince pozitif bakmaya çalışıyorum. Olabildiğince iyi gelen şeyler yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince enerjimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Ama ne kadar bunları böyle yapmaya çalışsam da bazen gerçekten benim bile müdahale edemediğim şekilde kötü şeyler yaşanıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Bunu da öğreneceğiz. Bana tüm Dersleri unuttur. Dökmeden götürme challenge. Yapabilirsin. <laughs> Yapabilirsin. Ben geldim.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler. Ay ne yapacağım bilemedim. <laughs> Kendi kendime strese girdim burada.
Bana ver.
<laughs> Aşkım, sen oyun oynarken biraz seni çekeyim dedim. YouTube'um sunma. Motivasyon olur belki. Ay canım benim.
Heyecanlandım, yapamayacağım galiba.
<laughs> Neden? Artık bu eski kulaklığını çöpe atacağız. Yenisi geliyor.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Aşkım tam...
Çekme, çekme.
<laughs>
Çekme, çekince ölüyorum diyorum. Bak bok gibi. Bunu sakın koyma. Kolsuz gibi oynadım yani. Sakın ha.
Çekmedim zaten.
Ay tamam.
<laughs> Çekemedim, tam kamera çeviriyorum, sen ölüyorsun.
Kolum var arkadaşlar, kolum var.
<laughs> Emin ol, benim videomu izleyenlere CSGO desem hani bir şey falan der. Rihanna'nın yeni markası <laughs> falan. Uzun zamandır beklediğimiz an geldi.
Hı.
Ya çok mutluyum. Çok mutluyum.
Kuryeyi böyle elinden çekip aldın değil mi?
<laughs> Aynen. Dedim kapıya geldim. Adam böyle ver dedim.
Hı.
<laughs> Bakın ne çıkıyor şimdi. Hazır mısınız? <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Ya bir şey bu kadar çok isteyemezdim ya.
Hı.
Ben var ya bak, kocam sağ olsun. Neyi manifestlesem bir şekilde hallediyor. Bir şekilde. Açalım kulaklığımızı. Hazır oyunda oynuyorken ilk denemeyi sen yapacaksın. Şanslısın.
Ama bağlamamız lazım onu.
Tamam bağlarız, ne var ki? Maçın bitince çıkarsın 2 dakika. Yani çıkmaz mısın? Güzel kulaklıkla oynamak istemez misin aşkım?
Maçı bitmeden çıkamam.
Tam maçın ne zaman bitiyor?
Daha 4. rounddayız.
Kaç round?
12.
O zaman ben telefonda denerim bunu bir. <laughs> Muhtemelen telefonda da bağlanır diye düşünüyorum. Bir sürü şey var, bir sürü şey var. Önce bir hissetmek istiyorum. Kulağımda görmek istiyorum. <laughs>
Dur onu. Kulaklık hariç her şey fırlatıyorsun aşkım.
Diyor ki keep playing diyor. Yani diyor ki oyna. Seni kurşuna <laughs> dizmek varken adına kaç dize dizdim bilsen. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim son zamanlardaki bu beyaza olan aşkımı ne yapmalıyız mesela?
Beşiktaş'ta olan ruhundandır aşkım.
Ne alaka?
Öyle.
Kendimi melek gibi hissediyorum ondan. Melek gibi değil miyim aşkım? Şimdi yalan.
Hı hı.
Mikrofonumuz buyurunuz. Bakın mikrofonum da var. Ve seni asla ve asla yormayan bir mikrofon bu.
Ama ben oyun oynarken sürekli bana öyle bir şey göstereceğim mi?
Canım. Canım benim. O zaman kulaklık sadece benim.
Ya zaten sadece senin aşkım.
Kullanmayacaksın o zaman.
Döveceğim seni. İlk kulaklığımdır mi?
Merhabalar sayın seyirciler. Bugünkü konuğumuz... <laughs> Şu an kendimi bir radyo şey gibi hissettim.
Setup'ımın birinci ürünü.
Setup'ımın birinci ürünü elinde şu an. Beyaz masum. Artık siyaha döndü ufaktan ama. İkinci ürünü bir şey söyleyeyim mi? Dış sesi inanılmaz iyi kesiyor aşkım.
O zaman sıçtık. Bağırıp bağırıp duracağız.
Gerçekten sıçtık şu an.
Yalıtım yapmamız lazım.
Ben bunu denemek istiyorum. Nasıl deneyeceğim?
Bağlaman lazım. Bluetooth'lu mu o? Umarım USB girişi vardır aşkım.
Hı. Var var.
Bilgisayarda Bluetooth yok.
Burada bir şeyler var. Aa bak USB'den.
Tamam Allah. O nasıl bir USB ya?
Ben açarım. Ben açarım kocacığım, sen elleme.
Keşke klavyeninki ve mouse'unki gibi yapsalarmış.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bu kulaklığı da açtığımıza göre artık bu videoyu kapatabilirim çünkü çok uzadı.
Uzamış kara.
<laughs> Sana demedim mi nereli olduğunu belli etme diye.
Ya şey kulaklığı tam takmıyorum da video oyunda hata var.
Ne?
Sesim gitmiyor oyuna da.
Kulaklığıma laf edemezsin. Neyse. Şöyle kulaklığı hafif şuradan alarak, seni almayarak. Canım kulaklığım, seninle çok güzel <laughs> günler geçireceğiz. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle hemen beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Brr.
Beğenin.
Brr.
Abone olun. Artık böyle şeyler çekeceğim. Yok kilo veriyorum bilmem ne zart zurt yok. Artık bundan sonra böyle. Full eğlence. <laughs> O sırada hiçbir şey yapmayan ben. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.
Uf, çok iyi vurdum.
<laughs>